İlk gelen e, hacılarımızı karşılamak üzere burada bulunuyoruz. Şu anda hacılarımız yoldalar. Buradan e, hacılarımızın, hacı adaylarımızın e, Türkiye'deki yakınlarına seslenmek istiyorum. Akrabalarınız, büyükleriniz, eş dostlarınız bize emanet. Burada Diyanet İşleri Başkanlığı Hac ve Umre Organizasyonu olarak bütün ekiplerimizle birlikte en güzel şekilde hacılarımızı ağırlamak için e, bulunuyoruz. İnşallah Duyufur Rahman'ı e, Efendimizin e, doğduğu, büyüdüğü bu memlekette çok güzel bir şekilde karşılayıp yeniden Türkiye'ye uğurlamak istiyoruz.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها.
Bugün burada Mekke'ye gelen ilk hacı kafilemizi karşılamak için toplandık. Hacılarımızın sevinçlerine, mutluluklarına ortak olmak istedik. Onların yanında olacağımızı göstermek istedik. Burada hacılarımızın ihtiyacı olacağı her türlü desteği gerek Dışişleri Bakanlığı olarak, Cidde Başkonsolosluğu olarak, Riyad Büyükelçiliği olarak, Din Hizmetleri Ateşimiz olarak ve tabii ki Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak her türlü hizmeti vermeye hazırız. Hacılarımızın hacıları şimdiden Allah kabul buyursun. Allah yar ve yardımcıları olsun.
Bugün çok mutluyuz. Haftalardır hazırlığını yaptığımız, dört gözle beklediğimiz Rahman'ın misafirlerini Mekke'de karşılamış olduk. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak her alanda hazırlığımızı yaptık. Rahman'ın misafirlerini bugün gelen ilk kafileleri karşılamış olduk. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Rahman'ın misafirlerini burada Dini mübini İslam'a uygun şekilde ibadet yapmalarını nasip eylesin. Buranın aşkıyla tutuşan ancak gelemeyen kardeşlerimize de Cenab-ı Hak helal para ile en kısa zamanda buraya gelmelerini, hac ibadetlerini ifa etmelerini Rabbim nasip eylesin.
Medine'den hacılarımız bugün geldiler, otellerine yerleştiler. İnşallah şimdi ilk gelen kafilemizi Mescid-i Haram'a umrelerini yapmak üzere uğurlayacağız. Yüce Rabbim bu e, ibadetlerini kabul eylesin. Bizleri inşallah e, mahcup eylemesin.
البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.